Merhaba, Koza'ya hoş geldin. Yogaya Başlangıç serisinin 15. pratiğinde bugün bir güç pratiği yapacağız. Hazır hissettiğinde kendini rahat ettiğin bir oturuşa yerleştir. Gözlerini kapat. Duruşun dik, bedenin rahat olsun. Şöyle hafifçe sırtını geriye doğru yasla. Başının arkasını geriye yukarıya doğru uzat. Yüzündeki kasları gevşet. Omuzların, kolların gevşesin. Bacaklarını rahatlat. Dikkati nefeslere yönlendir. Nefes alışverişlerinin bedenine kattığı hareketleri fark etmeye başla. Nefesin bedenine kattığı hareketleri gözlemle. Burnundan içeriye girişini fark et. Burnundan yeniden ısınarak ayrılışını fark et. Nefesin ritmini, sıklığını fark et. Dikkati yeniden bedene getir. Yavaşça kırpıştırarak gözlerini aç ve kendini çocuk pozuna doğru yerleştir. Kalçan topukların üzerine doğru yerleşsin. Başını rahatlat. Dizlerin arası ister birbirine yakın, ister açık olabilir. Hangisi senin için daha rahatsa. Kalçanın topuklarla olan bu temasını bozmadan ellerinle yapabildiğince öne doğru yürü. Ellerin parmaklarını yere güçlü bir şekilde itip avuç içlerini yerden kaldır. Ellerine biraz daha ileriye doğru yürümeyi dene. Kalçanı geriye topuklarına doğru uzat. Ellerin yapabildiğince öne doğru yürüsün.
Yavaşça her iki elinle beraber matında sola doğru yürümeye başla. Sağ kalçanı sağ topuğun üzerine doğru biraz daha it. Sağ elin yapabildiğince matında solda hareket etsin. Açılma hissi sağ yan bedeninde. Önce ortaya doğru dön ve ellerinle bu sefer matının soluna doğru yürümeye başla. Bu sefer sol kalçan topukların üzerinde, sol elin matında, yapabildiğince sağda. Önce ortaya doğru dön. Avuçlarını matına bas. Sırtını kamburlaştırarak omuzlarını el bileklerin üzerine doğru taşı. Yere itip sırtını doldur. Omuzlarınla geniş daireler yapmaya başla. Ağırlığı olabildiğince önde tutarak, parmak köklerinde tutarak omuzlarına geniş daireler yap. Sonra daireni tersi yöne doğru çevir, diğer yöne doğru yapmaya başla. Ortaya döndüğün yerde kal. El parmaklarını yanlara doğru çevirip elleri birbirine yaklaştır. Ağırlığı sağa ve sola aktar. Omuzlarını sağa ve sola doğru taşı. Önce ortaya doğru dön. El parmaklarını dizlerine doğru çevirip ellerin arasına yeniden omuz genişliği ver. Kuyruğu ve göğsü yukarı doğru çevir bu sefer. Kalçanı geriye topuklarına doğru gönderip omuzları yeniden el bileklerin üzerine doğru taşı. Şöyle bedenin izin verdiğince, el bileklerin izin verdiğince ağırlığı geriye ve öne doğru aktar. Ağırlığı geriye aktardığın yerde kal. Ellerin ayaları böyle minicik yerden kalkabilir. Burada tut. 3, 2, 1. Tekrar omuzlarını el bileklerin üzerine doğru taşı ve ellerin yönünü yeniden çevir. Kuyruğunu yukarıya doğru döndür. Karnını yere bırak. Göğsünü yukarıya doğru çevir. Başını yukarıya doğru kaldır. Nefesini alışınla, nefesini verişinle kuyruğu içeri doğru yuvarla. Yere it. Sırtı kamburlaştır ve çeneni göğsüne doğru getir. Aldığın nefesle kalçan yukarıya doğru dönsün. Karnını bırak. Göğsünü ve çeneni yukarı doğru çevir. Nefesini verişinle yere it. Sırtını kamburlaştır. Yapabildiğince küreklerin arasını doldur. Aldığın nefesle kuyruktan boynuna bir dalga gibi yayılsın. Omurganı geriye doğru eğ. Nefes verirken yeniden kuyruktan boynuna yapabildiğince güçlü bir kambur çıkar.
Tekrar kuyruğu ve göğsü yukarıya doğru çevirdiğin yerde kal. Bakışını karşıda bir noktada sabitle. Sağ kolunu öne doğru uzat. Avucunu içeri doğru çevir. Kolu yükselt. Kolun bu yüksekliğini korurken kaburgalarını içeriye, kuyruğu içeriye doğru yuvarla. Kolu olduğu yerde tutmayı sürdür. Sol bacağını geriye doğru uzat. Ayak parmakların matında takılı olabilir ya da dengen iyi ise bacağını geriye doğru yükseltebilirsin. Olabildiğince karnı aktif tutup bir bel boşluğu oluşturmamaya özen göster, tut. Ve karnındaki bu aktifliği korurken sağ kolunu ve sol bacağını yapabildiğince yukarı doğru kaldır. Yavaşça elini ve dizini yere doğru indir. Yeniden bakışını karşıya doğru çevir. Bu sefer sol kolu öne doğru uzat. Kuyruğu ve kaburgaları içeri doğru toparla. Sağ bacağı geriye doğru uzat. Eğer dengen iyiyse sağ bacağı yerden yükselt. Kal burada. Bir yandan sağ elin yeri güçlü itsin. Bir yandan karnın aktifliğini korurken sol kol ve sağ bacağı iyice yukarı doğru yükseltmeyi dene. Yavaşça eli ve dizi yere indir. Sırtını kamburlaştır. Yeniden dört ayağa dön. Kaburgalarını içeri doğru toparla. Kuyruğu içeri doğru yuvarla. Boynun uzun. Az önce yaptığın gibi bacağın bir tanesini geriye doğru götür. Bu sefer ayak parmak kökünü mata tak. Bacağını aktifleştir. Yeri güçlü bir şekilde it. Diğer bacağı da onun yanına gönder. Ayakların arası şöyle bir 5-6 parmak genişliğinde kalsın. Soba duruşunda kal. Kuyruğu içeri yuvarla. Yeri güçlü bir şekilde it. Başın, omuzların, kalçan ve topukların bir hat oluştursun. Burada böyle çökerek kalmak yerine olabildiğince kuyruğu ve göğüs kafesini içeri doğru toparlayıp yeri itip bir aktiflik oluştur. Dizlerini bük, kuyruğu yukarı doğru çevir. Ellerle kendini geriye, aşağıya bakan köpeğine doğru it. Ellerin güçlü itişiyle omuzların kulaklarına yaklaşsın. Aktif bir şekilde yeri itmeyi sürdür ve göğsü içeri doğru salındırmaya başla. Bu aktif itişi korurken ellerin itişiyle beraber göğsün şöyle küçük küçük üst bacaklarına doğru yaklaşsın. Burada sabit kal. Ayakları pedallamaya başla bu sefer. Topuğun birini yere yaklaştır. Sonrasında diğerini yere yaklaştır. Her seferinde topuğun biri yere doğru uzasın.
Yeniden sabit kal. Sağ bacağını yukarı doğru kaldır. Dizini bük. Dizini karnına doğru çek. Yapabildiğince göğüs kafesine yakın tut. Bu yakınlığı korurken omuzlarını el bileklerin üzerine doğru getir. Sağ dizini sağ arka kolunda yapabildiğince yukarıya doğru taşı, kal. 3, 2, 1. Bacağı yeniden geriye ve yukarıya doğru gönder. İki tane daha aynısından yapacağız. Sağ dizini bük, topuğu kalçana doğru çek. Dizini göğsüne doğru toparla. Omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru taşı. Sağ dizin sağ arka kolunda yapabildiğince yukarı doğru yükselsin. Bunun için karnının ve hip fleksörlerinin gücünü kullan. Bacağını yeniden geriye yukarıya gönder. Son bir tane daha. Dizini bük. Göğsüne doğru çek. Sırtı kamburlaştırarak omuzları el bileklerin üzerine doğru taşı, kal. 3, 2, 1. Yavaşça ayağını getir. Sağ elin içinde önde yere yerleştir. Göğsünü karşıya doğru aç. Kalçanı aşağı doğru salındırmaya başla. Sol bacağın aktif kalsın. Burada sabit kal. Sol dizini uzatarak yere indir. Kalçanı aşağı doğru bas. Göğsü uzat. Sol topuğu kalçana doğru çek. Ayağını bırak. Her iki dizi düzleştir. Sağ ayak bileğini büküp ayak parmaklarını kendine doğru çek. Ve sağ bacağına doğru katlan. Sağ dizini bük. Göğsünü yukarı doğru uzat. Sol dizi uzatarak yere doğru indir. Sol topuğu kalçana doğru çek. Ayağını arkada yere bırak. Her iki bacağını düzleştir. Sağ ayak bileğin bükülü, sağ bacağına katlan. Bir tane daha. Her iki dizini de bük. Sol dizi uzatarak yere indir. Sol topuğu kalçana doğru çek. Ayağı arkada yere bırak. Ve her iki bacağını düzleştir. Kal. 3, 2, 1. Öndeki dizini bük. Bakışını yeniden karşıda bir yere doğru çevir. Kollarını yukarıya doğru yüksel. Pelvisini matın önüne doğru döndür. Sağ dizini öne doğru uzat. Biraz şöyle göğüs kafesini yukarıya doğru çevir. Kal burada. Dikkatin bacaklarının güçlü duruşunda kalsın. Gülümse. Ellerini getir. Öndeki ayağını iki yanında yere koy ve aşağıya bakan köpeğine doğru yerleş.
Omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru taşı. Yeniden sopaya gel. Kal burada. Yavaşça dizlerini yere doğru indir. Ve geriye doğru otur. Ayaklarını öne doğru uzat. Bacaklarını birleştir. Ağırlığı hafifçe şöyle geriye doğru aktar. Baldırların arkasından tutup gövdeni destekleyebilirsin. Öncesinde sırtı dikleştirip başın tepesini yukarıya doğru uzat. Bacağın birini yerden kaldır. Dizin bükülü ve ayak parmak ucun ileriyi gösteriyor olsun. Yapabiliyorsan, dengen iyiyse diğerini de onun yanına al. Şimdi ellerinden destekle şöyle biraz daha sırtı dikleştirmeyi dene. Ve eğer yine dengen rahatsa kollarını öne doğru uzat. Bu V'yi derinleştirmeye çalış. Bir yandan dizleri göğsüne doğru çek. Bir yandan sırtı dikleştir. Kal burada 3 uzun nefes. Yavaşça ayaklarını yere indir. Şöyle bir nefeslen. Bundan 2 tane daha yapacağız. <laughs> Yeniden ağırlığı geriye doğru aktar. Bacağın birini yerden kaldır. Diğerini de ona eşlik ettir. Sırtını dikleştir, göğsünü yükselt, kolları yeniden öne doğru uzat, kal. 3, 2, 1. Yavaşça ayakları yere doğru indir. Nefeslen. Son, ağırlığı geriye doğru taşı. Bacağın birini, sonrasında diğerini kaldır. Sırtını dikleştir, kolları öne doğru uzat. Kal yeniden. Yapabildiğince dizlerini göğsüne doğru çek. Bir yandan sırtın dikleşsin. Ayaklarını yere bas. Şöyle bir bağdaş yapar gibi üstlerinden geç. Ellerini önde yere koy. Ve kendini yeniden geriye, aşağıya bakan köpeğine doğru yerleştir. Bu sefer sol bacağı yukarı kaldır. Sol dizi bük, topuğu kalçana doğru çek. Dizini göğsüne doğru toparla. Omuzlarını el bileklerin üzerine doğru taşı. Bu sefer sol dizin sol arka koluna doğru gelsin. Kal burada. Yapabildiğince yeri itip dizi daha da yukarıya doğru toparla. Bacağını geriye yukarıya gönder. Üç ayaklı köpeğe doğru gel. Sol dizini bük, topuğu kalçana doğru çek. Dizini karnına doğru toparla. Dizin göğsüne yakınlığını korurken omuzları bileklerin üstüne taşı. Kal. 3, 2, 1. Bacağı yeniden geriye yukarıya doğru gönder. Son. Dizini bük, topuğu kalçana doğru çek. Dizini karna doğru toparla. Omuzlarını el bileklerin üzerine doğru taşı, kal. 3, 2, 1. Ayağı getir. Sol elin içinde. Önde yere yerleştir. Şöyle bir göğsünü karşıya doğru aç. Kalçanı aşağı doğru salındırmaya başla. Burada sabit kal. Sağ dizi büküp uzatarak yere doğru indir. Kalçanı aşağı doğru basılı tut. Sağ dizi büküp topuğu kalçana doğru çek. Ayak bileğin flex. Sağ ayağı geride arkada yere bas. İki bacağını düzleştir. Sol ayak bileğini büküp parmaklarını kendine doğru çek. Yapabildiğince sol bacağı düzleştirirken ona doğru katlanmayı dene. İki kere daha. Bu iki hareketin <laughs> arasında gelip gideceğiz. İki dizini de bük. Sağ dizi uzatarak yere indir. Topuğu kalçana doğru çek. Göğsünü aç. Ayağını yere bas. İki bacağını düzleştirip sol bacağa doğru katlan. İki dizini de bük. Sağ dizi uzatarak yere indir. Topuğu kalçana doğru çek. Ayağı arkada yere bas. İki bacağını düzleştirip sol bacağa katlan, kal burada. 3 uzun nefes. 2. Yavaşça öndeki dizini bük. Bakışını karşıda bir yere sabitle. Kollarını yukarıya doğru yüksel. Kolları geriye doğru çek. Biraz şöyle göğsü aç. Öndeki dizi bük. Sağ kalçanı öne doğru çevir. İki bacağın da güçlü bir şekilde yeri itiyor olsun. Yavaşça elleri getir. Önde yere yerleştir. Sol ayağı sağın yanına gönder. Sopa kal. 3, 2, 1. Kalçanı geriye, aşağı bakan köpeğine doğru gönder kendini. Dizlerini bük. Yere koy. Ayakların üzerinden geçip kendini yeniden oturuşa doğru getir. Ayakların önde, dizlerin yeniden bükük. Bacakların arkasından tut. Sırtını dikleştir. Başının tepesini yukarı doğru uzat. Ayak parmak uçlarını point yap. Ağırlığı geriye doğru taşı. Bacağın birini yerden kaldır. Sonrasında diğerini yerden kaldır. Sırtını dikleştir. Eğer dengen iyiyse kollarını öne doğru uzat. Eğer dengen iyiyse bacağın birini yukarı doğru düzleştirmeyi dene. Onu bük. Diğerini yukarı düzleştirmeyi dene ve bük. İki tane daha. Bacağın birini yukarı düzleştirmeye çalış ve bük. Diğerini düzleştirmeye çalış ve bük. Son.
Şimdi eğer dengen iyiyse iki bacağını da yukarı doğru düzleştirmeye çalış ve bu V'yi derinleştir. Senin için şöyle bir yerde mümkünse orada yap. Yapabildiğin kadar bacakların gövdene yakın kalsın. Burada kal. 5, 4, gülümse, 3, 2, 1. Yavaşça dizlerini bük. Ayakların üzerinden geç. Elleri önde yere koy ve aşağıya bakan köpeğine doğru yerleştir kendini. Topuklarını yükselt. Omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru taşı. Sopaya doğru gel. Tut. 3, 2, 1. Yavaşça dizlerini büküp yere doğru koy. Dizlerini biraz geriye doğru götür. Kuyruğunu içeri doğru yuvarla. Omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru taşı. Yani burada kalçam yukarıda, göğüs kafesim geri eğilme yapıyor gibi yüksek değil. Kuyruğu içeri doğru yuvarladım. Aynı sopa duruşunda gibi. Üst gövdemde bir aktiflik mevcut. Bunu korurken dirsekleri büküp bedenimin iki yanına doğru sarıp göğsümü yere yaklaştırıp sonra itmeyi deneyeceğim. Omzunu iyice öne doğru uzat. Karnındaki bağ aktifliği koru. Dirsekleri iki yana doğru açmadan bedenine doğru toparlayarak büküp göğsünü yere yaklaştır ve yeniden it. İki tane daha böyle. Dirseklerin bedenine birbirine doğru toplu. Karnım aktif. Omzu önde tutmaya çalışarak göğsümü yere yaklaştırıp yeniden iteceğim. Son. Dirseklerini beline topla. Omzu önde tut. Dirsekleri büküp göğsünü yere yaklaş ve yeniden it. Dizlerini eski yerine getir. Kuyruğu ve göğüs kafesini yukarı doğru çevir. Omzunu iyice ileriye doğru uza. Dirsekleri büküp göğsünü ellerin arasına, çeneni yere doğru indir. Ayakların üzerini yere koy. Kendini öne doğru sıyır. Şöyle alt kaburgana kadar yüksel. Bir kobra yap. Sonra da karnın üzerine yat. Nefeslen. Ellerin göğsün iki yanında, ayakların üzeri yerde, bacakların aktif. Ayaklarını yerden ayırma. Dirseklerini beline doğru, bedenine doğru toparla. Ellerine yere itip başını ve üst sırtını yerden yükselt.
Nefesi verirken göğsünü uzat ve başını indir. İki tane daha başın ve üst sırtın yerden yükselsin nefesin alışınla. Nefes verişinde göğsü uzatıp başı indir. Son. Başını ve üst sırtını yerden yükselt. Burada kal. Ayakların üstünü yerde tutmaya devam ederken ellerini yerden kes. Yapabildiğince sırtınla geriye doğru çekil. Kal burada. 3 uzun nefes. Ellerini önce yere doğru koy. Göğsü uzatıp başını rahatlat. Bir kere daha. Yeniden başını ve üst sırtını yerden yükselt. Ellerini yerden kes. Sırtını geriye doğru çekil. Kal. 3, 2, 1. Yavaşça gövdeni yeniden yere doğru ser. Başını ve sırtını yerden kaldır. Bu sefer çok yükselmene gerek yok. Tutabileceğin bir yükseklik olsun. Ayakların üzeri yeniden yerde. Ellerini yerden kes. Yapabildiğince yukarıya doğru kaldır. Ellerin üzerini yukarıya doğru ittiğini hayal et. Ensenden geriye çekilmeyi sürdür. Kollarınla öne doğru ulaş. Ve yeniden dirsekleri büküp bu sefer iyice beline doğru çek. Kollarını iyice öne doğru ulaştır. Ellerin hala yüksekte. Dirsekleri büküp beline doğru çek. İki tane daha. Kollarını öne doğru uzat. Dirseklerini büküp beline doğru çek. Son. Öne doğru uzat. Dirsekleri büküp beline doğru çek. Elleri önde yere koy. Bu sefer ellerle yeri itip üst gövdeyi yerden yükselt. Omuzların kulaklarından uzak olsun. Şöyle bir göğsünü yukarı doğru aç. Kal. 3, 2, 1. Yavaşça kalçanı geriye, topuklarına, çocuk pozuna doğru gönder. Yavaşça yüksel. Ayaklarını öne doğru uzat. Sağ bacağın uzun kalsın. Aktif bir şekilde yere doğru it. Ayak bileğini büküp parmaklarını kendine doğru çek. Sol dizi büküp ayak tabanını sağ bacağın içine yerleştir. Şöyle bir göğsünü yukarıya doğru çevir. Karnınla bedenin izin verdiği ölçüde sağ bacağına doğru yaklaş. Burada kal. 30 saniye kadar buradayız. Bir yandan bacağı yere güçlü iterken bir yandan göğsünü yukarı doğru çevir. Eğer yapabiliyorsan ayağını yakalayabilirsin. Bedenin izin veriyorsa ayağın iki yanından tutup kendini çekip dirseklerinle yere yaklaşmayı deneyebilirsin.
Yavaşça gövdeni yükselt. Sol bacağı yerden kaldır. Ayağını getir. Sağ dizin dışında yere koy. Sol kalçanın dışını yere doğru çevir. Sağ kolunla sol dizine sarıl. Sol eli bedenin arkasına getir. Şöyle bir dikleş nefesin alışınla. Nefes verişinle çevrilip yapabildiğince sol omzun üstünden geriyi gör. Döndüğün yerde kal. Al, biraz daha dikleş. Nefes verişinle daha da çevril. Yavaşça ortaya doğru dön. Bu sefer sol bacağını öne doğru uzat. Sağ dizi büküp ayak tabanını sol bacağın içine yerleştir. Ellerini öne doğru yürü. 30 saniye kadar da buradayız. Bir yandan sol dizi yere itip ayak bileğini büküp parmaklarını kendine doğru çekerken bir yandan uzun bir sırtla öndeki bacağına doğru katlanmaya çalış. Yavaşça gövdeni yükselt. Sağ ayağını yerden kaldır. Sol dizin dışında yere koy. Sağ kalçanı yeniden yere yerleştir. Sol kolunla sağ bacağını sarıl. Sağ eli bedenin arkasına al. Şöyle itip dikleş nefesini alırken, nefesini verirken çevril ve bu sefer sağ omzun üstünden yapabildiğince geriyi gör. Döndüğün yerde kal. Alışınla uza başın tepesinden, nefes verişinle daha da çevril geriye doğru. Yavaşça ortaya doğru dön. Her iki bacağını öne doğru uzat. Şöyle oturma kemiklerini dışarıya doğru çevirmek ister gibi. Kalçanı biraz şöyle geriye doğru döndür. Ellerinden aldığın destekle. Bacakların her ikisini yere aktif bir şekilde it. Ayak bileklerini bük. Ellerinle bedenin izin verdiğince öne doğru yürü. Yapabildiğin kadar karnınla bacakların üzerine doğru yaklaş. Yapabiliyorsan göğsün yaklaşsın. Bedenin her nereye izin veriyorsa bir 30 saniye kadar da buradayız. Yavaşça gövdeni yükselt ve kendini sırt üstü bir uzanışa doğru getir. Dizlerine sarıl. Dizlerini karnına doğru çek. Beline masaj yapar gibi. Şöyle bir sağ bir sol küçük hareketler kat.
Dizlerini bir arada tutarak sağda yere devir. Sağ elin bacaklarının üzerinden desteklesin. Sol kolunu yana doğru aç. Sol avucunu solda yere getir. Şöyle bir nefes al. Nefes verirken sırtını çevirip solda biraz daha yere yaklaştırmayı dene. Al. Karnı yumuşat. Nefes verirken sırtını biraz daha çevir. Yavaşça ortaya doğru dön. Aynısını diğer taraf için yap. Bu sefer dizlerini solda yere devir. Gövdeni sağa doğru çevir. Şöyle bir nefes al. Nefesini verirken sırtın bu sefer sağda yere yaklaşsın. Nefesini al. Nefes verirken sırtı biraz daha çevirmeyi dene. Yavaşça ortaya doğru dön. Her iki dizine sarıl yeniden. Ve Şavasana için tamamen uzan. Kendini bir süre hareket etme ihtiyacı hissetmeyeceğin bir biçimde matına yerleştir. Bir bak. Konforun için yapıp değiştirebileceğin herhangi bir şey varsa son bir kez onu da ekle. Sonra da tamamen bırak. Şavasana'da dilediğin uzunlukta kal. Bu pratiğe benimle birlikte eşlik ettiğin için teşekkürlerimle. Namaste.